Arkadaşlar merhaba. Şimdi bakın aday çok güzel bir açıyla durdu. Ne yapacak? Direksiyonu tam sağ yapacak. Ama sarı çizgilerin dışında kalırsa ne yapması gerekiyor onu göstereceğiz. Başlayabilirsin hocam. Direksiyonu tam sağ yaptı, geldi. Eğer bu kaldırımdaki kırmızıyı az görürseniz lastikleriniz sarı çizginin dışında kalacak. Bakın gösterelim. Bakın. Bakın bu hatayı yaptığınızda şimdi içeride nasıl kurtarma yaparsınız onu göstereceğiz. Şimdi bakın tam sağ yaptık, öne gittik. Ön lastik girdikten sonra direksiyonumuzu tam sol yaparak çok gittik. Bakın duralım burada. Hocam duralım. Bakın arkadaşlar ne yaptık? Lastikler dışında kalmıştı. E, direksiyonu tam sağ yaptık. Biraz öne gittik. Öne gittikten sonra biraz solu hafifçe düzelttik arabamızı. Lastikler sarıya temas etti. Bu şekilde parkımız geçerli. Komisyonumuz çıkabilirsiniz dediğinde duracağız. Duralım hocam. Lastiklerimizi tam sağ yaptık. Mesafemiz var. Lastik kontrollerimizi kontrol ederek arkadaşlar geri geri geliyoruz. Parkımız çok güzel bir şekilde oldu. Şimdi çıkış yapacağız. Çıkış yaparken de arkadaşlar sola sinyalimizi vererek kontrollü bir şekilde çıkış yapacağız. Sinyalimizi verdik, kontrolümüzü yaptık. Çıkış yapıyoruz şimdi.